Herkese merhabalar. Test bir ile devam ediyoruz soru çözümlerine. Bugünkü konumuz isimler. Şimdi test birde soru bire baktığımızda güzel sözcüğü isim olarak kullanılmıştır. Bu sözcüğün kullanıldığı yer çok önemli. Bir, ilk başta bu kelimelerin altını çiziyoruz. Yani şöyle baktığımızda altını çizdik. Çizdikten sonra bu kelimelerin bir başka kelimeyle bağ kurup kurmadığını kontrol ediyoruz. Dikkat ederseniz güzel sözcüğü konuşma sözcüğüyle bağ kurduğu için konuşan ifadesi benim için bir fiilimsidir. Bir fiilimsi olduğu için ve fiilimsinin nasıl olduğunu gösterdiğinden dolayı bu benim adıma zarf olacaktır. Çağ ifadesiyle bağ kurduğunu görüyoruz. Çağ sözcüğü burada isimdir. Nasıl çağ, güzel çağ bağlamında güzel sözcüğün burada sıfat olduğunu görüyoruz. Dün geceki halin oldukça güzeldi ifadesini görüyoruz. Bu güzeldi ifadesi baktığımız zaman başka herhangi bir kelimeyle bağ kurmamış ve aynı zamanda bir çekim eki alıp yüklem olmuş. Buradan doğrudan bu sözcüğün adı olduğunu anlayabiliyoruz. D şıkkına baktığımızda güzel sözcüğü sevmek fiilimsisiyle bağ kurmuş. O zaman burada da bu fiilimsiye nasıl sorusunu sorduğumuz için cevap verdiğinden dolayı bu benim için ne olacak? Zarf olacak. Hemen E şıkkına bakıyoruz. An sözcüğü dikkatimizi çekiyor. An bir isimdir. Nasıl an? Güzel an isimle bağ kurduğu için bu sözcük sıfat. Cevabımız Cizre olacak. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuza baktığımızda bir şiir olduğunu görüyoruz. Hangisi yoktur demiş. Bu tarz sorular biraz zor ve karmaşık sorulardır. O yüzden bize kolay geleceklerden başlıyoruz. Mesela çıkma, yani ayrılma durum eki almış birden fazla sözcük demiş. Biz bunun dendan olduğunu görüyoruz. Dendan ekine baktığımızda bir sözcük bulduk. Bir tane daha bulursak ikinciyi de bulduk. B şıkkını eledik. Baktığımız zaman sıfatla belirtilmiş isim tamlaması veya birleşik yapılı özel isim. Özel isimlere bakacağız. Benden selam olsun Bolu Bey'ine çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Bu kısımları hızlıca geçiyoruz. Köroğlu ifadesini görüyoruz. Birleşik yapılı bir özel isimdir. Çünkü kör ve oğul sözcüğünün birleşiminden oluştu. Bu yüzden A şıkkını da eledik. Sonrasında belirsiz isim tamlaması da bulunabilecek bir şeyden biri. Bakıyoruz. Bolu Bey'i. Bey kime ait? Bolu'ya. Bolu'da tamlayan ekimiz ın, in, un, ün eki var mı? Yok. Bundan dolayı Bolu sözcüğü tabii ki de belirsiz isim tamlamasına örnek oluyor. Türemiş yapılı birden fazla isim sözcüğü dikkatimi çekti. Hızlıca bir kontrol edelim. İsimlere bakacağız. Daha basit. Yaslanmalıdır fiil zaten. Gıcırdan gıcırtı bir tane bulduk. Başka dağlar seda verip seslenmelidir. Ardından düşman. Bakıyoruz hızlıca alnımıza kara yazıyı yazmaktan yazıldı.
Bu ikinciyi de bulduk. O zaman bu türemiş yapılı birden fazla isim olduğuna işaret. Sıfatla belirtilmiş bir isim tamlaması. Hızlıca bakıyoruz, bir isim tamlaması bir tane burada bulmuştuk. Ok gıcırtısı, kalkan sesi yine bir isim tamlaması ama bir sıfatla belirtilmemiş. O yüzden bunlar gitti. Bakıyoruz hızlıca. Ayırır çoğunu er meydanı yine bir isim tamlaması. Meydan kime ait? Ere. Ancak bunun önünde herhangi bir sıfat bulunmuyor. Kıraç köpüğü yine bir isim tamlaması. Düşman kanı bir isim tamlaması. Ancak bu isim tamlamaları sıfatla belirtilmemiş. Bu yüzden cevabımız Edirne olacak. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda ne var? Hangisinde virgül kaldırıldığında sözcüğün türü değişir? Bu genellikle sıfat tamlamalarında karşımıza çıkıyor. Bakın burada çocuk tek başına bir isimdir. Çünkü virgül var. Şimdi ben burada bu virgülü kaldırdığımda şu yanındaki kelimeye nasıl sorusunu sorduğum zaman bana cevap vermek zorunda. Yani türü değişmişse eğer. Nasıl ayakkabı dediğimde çocuk sözcüğü cevap veriyor mu? Çocuk ayakkabı hayır vermiyor. O zaman bu isim olma özelliğini sürdürüyordur. Tür değişmedi. Şimdi baktığımız zaman berber sözcüğü dikkatimi çekiyor. Yanında virgül var. Yani ben buradaki virgülü kaldırırsam şunun sıfatı olabilir. Nasıl çırak berber çırak olmadı. O zaman bu benim için yine halen isim olmaya devam edecektir. İnsanlık tarihini her zaman hafife alıyordu ifadesini gördüm. İnsanlık sözcüğünün yanındaki virgülü kaldırdığımda eğer şuna nasıl sorusunu sorarsam cevap vermek zorunda, tür değiştiriyorsa. Bakıyorum nasıl tarih? İnsanlık tarih. Gençler sıfat tamlamalarında çekim eklerini silerseniz daha kolaylık olacaktır. Nasıl tarih? İnsanlık tarih cevap vermedi. O zaman bu da isim özelliğini devam ettiriyor. Bunu da eledik. Huzur sözcüğünün yanındaki virgülü görüyoruz. Kaldırdık. Şuna çekim eklerini siliyoruz. Nasıl sorusunu sorduğumuzda cevap veriyorsa sıfata dönmüş demektir. Nasıl koku? Huzur koku diyebiliyor muyuz? Hayır. O zaman bunu da eledik. E'ye baktığımızda genç sözcüğü dikkatimizi çekti. Virgül dikkatimizi çekiyor. Hızlıca çekim eklerini siliyoruz. Virgülü kaldırıyoruz. Nasıl sorusunu sorduğumuzda cevap verirse sıfata dönmüş oluyor. Nasıl insan? Genç insan. Cevap verdi. Normalde virgül varken hemen yanında virgül varsa bu isimdir. Ancak virgülü kaldırdığımızda yanındaki kelimeye nasıl sorusunu sorduğumuzda cevap veriyorsa sıfat olmuştur. Cevabımız Edirne olacak. Geldik dörde. dörtte ne diyor? Somut bir isim Ek alarak soyut bir anlam kazansın. Hemen soyut, somut kelimelere bakacağız ya da soyut bir kelime de bulabiliriz. Aslında bana şunu söylüyor. Hangisinde soyut bir ad vardır? Sadece sorduğu soru bu. Hızlıca bakıyorum. Kafile sıcaktan korunmak için gölge bir yer arıyordu. Kalbinin üstüne elini koyarak onu sevdiğini söyledi. İnsanlık sözcüğü dikkatimi çekiyor. Gençler, insan sözcüğü tek başına somut bir sözcüktür. Yani insan somut bir varlıktır ve onu karşılar. Ama ben bunun üstüne lık lık ekini getirdiğimde insanlık artık bir kavrama döndüğü için, bir somut varlığı karşılamadığı için bu kelime yapım eki aldığında soyut bir isme dönmüş oluyor. Cevabımız Cizre oluyor. Şuna dikkat ediyorsunuz. Ek almadan önceki halinin somut olması lazım. Yani insan somut, insanlık soyut gibi. Bu yüzden cevabımız Cizre olacak. D ve E şıklarında sizi şaşırtacak bir şey zaten. Yürek sözcüğü, hani yüreğini yetmiyorsa ifadesini gördüğümüzde zaten soyut olduğunu anlayacağız. Bana şunu istiyor, söylüyordu. Soyut bir sözcük, ek alacak veya lık da olmayabilir, başka bir ek de olabilir. Somut bir sözcüğe dönecek. Sadece buydu. Hadi bakalım. Gelelim beşinci sorumuza. beşinci sorumuz Ö S Y M tarzı bir soru. Buna dikkat etmeniz lazım. Bana diyor ki birinci cümlede birden fazla kalma durum eki kullanılmıştır. Kalma durum eki nedir? D, da'dır. Hızlıca bakıyoruz düzeylerde, iletişimde. Birden fazla kalma hal ekini gördük. O zaman A'yı eledik. İkinci cümlede ünlü düşmesine uğramış bir türemiş isim vardır demiş. Şimdi burada dikkat ediyorsunuz. Ünlü düşmesinin olduğu kelimelere bakıyoruz. Gençler, burada yalnız sözcüğü dikkatimi çekiyor. Yalnız sözcüğünü incelersem yalından şöyle çizelim. Iz ekini almış, yalnıza dönüşmüş, türemiş bir kelime. Yani buraya tik attık. Peki ünlü düşmesini de görüyoruz. Buraya da tik attık. Peki bu bir isim mi? Gençler şöyle alanımıza bakalım ne kadar var. Burası boşmuş. Şimdi yalnız baş ı. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Hocam yalnız başı bir isim tamlaması gibi duruyor ama şimdi yalnız başına eksik bir anlaşma. Şimdi baş burada birine ait. Onun başı diyebiliriz. Baş burada birine aitse bu bir isim tamlaması görevinde bulunduysa ve bu bir iyelik eki ise bu bir iyelik eki ise ben bunu çıkardığımda nasıl baş? Yalnız baş diyebiliyorsam buradaki yalnız sözcüğü türemiş bir sıfat görevindedir. Buna dikkat ediyorsunuz. Sonuçta şuna dikkat edeceksiniz. Sıfat tamlamalarında ait olma anlamı yoktur. E, yalnız başı dediğimiz zaman burada baş birine ait oluyor. O zaman baş sözcüğü bir başka ismin tamlananıdır.
O zaman yalnız sözcüğü de bu tamlananın sıfatı olur. Nasıl baş? Yalnız baş. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Üçüncü cümleye baktığımızda üçüncü cümlede yönelme eki alan soyut bir isim vardır. Yönelme ekine bakacağız. Şüphe sözcüğü dikkatimi çekti hızlıca. Şüphe soyut bir isimdir. Yönelme eki almıştır. Bunu eledik. Dördüncü cümlede bir isim ek fiil alarak yüklem olmuş. Yani sana diyor ki arkadaşım yükleme bak. Hızlıca yükleme baktım. Araç. Araç bir isimdir. Bir isim ek fiil alarak yüklem olmuştur. Dır ek fiilini almıştır. Bunu da eledik. E şıkkına baktığımızda beşinci cümlede önüne sıfat almış belirtisiz bir isim tamlaması vardır. Yani adam bana diyor ki arkadaşım belirtisiz isim tamlamasını bul. Dil birliği ifadesini görüyorum. Nasıl dil birliği? Her dil birliği. O zaman bu da doğru. Belirsiz isim tamlaması bir sıfat aldı. Çünkü dil birliği dediğimizde bakın şuraya. Birlik neye ait? Dile ait. Dilde tamlayan ekim var mı? Yok. O zaman bu bir belirsiz isim tamlamasıdır. Her de burada benim için sıfattır. Cevabımız Bursa olacaktır. Şimdi geliyoruz altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda diyor ki hangisinde zincirleme bir isim tamlaması vardır? A şıkkına baktığımızda Diyarbakır'ın insanı, iki isim birbirine bağlı ama konukseverlik bu ikisine bağlı değil. O zaman bu bir belirtili isim tamlamasıdır. A şıkkı elendi. Çay tiryakisi hanımefendi. Şimdi burada sizi bu şaşırtmasın. Gençler, çay tiryakisi bir isim tamlaması. Hanımefendi ile bağlantıları var mı yok mu bunu göreceğiz. Şimdi burada bir iyelik eki var mı? Yok. O zaman bu sözcüğe bir aitliği yok. Ben şöyle yaparsam nasıl hanımefendi? Çay tiryakisi hanımefendi, bu sıfat olacak. Bu bir sıfat tamlaması oluyor. O yüzden bunu eledik. Bakın burası tehlikeliydi. Çay tiryakisi kendi içinde bir isim tamlaması. İki isim birbirine bağlandı ama bu iki isim hanımefendiye aitlik ilişkisiyle bağlanmadığı için zincirleme isim tamlaması olamıyor. Güney Koreli yetkili dediğimizde nasıl yetkili? Güney Koreli yetkili. Zaten bu bir sıfat tamlaması. Bunu da eledik. Antalya'nın ilçe sayısı. Şimdi şurada şuna dikkat ediyorsunuz. Sayı kime ait? İlçeye. Nasıl? Hani burada şuna dikkat edeceğiz. Bu ilçe sayısı da birine ait mi? Evet, Antalya'ya ait. O zaman bu bir zincirleme. Tabii Ö S Y M bunu değiştirdi. Yani son sınavında artık bunu isim zincirleme isim tamlamasına almıyor. Nasıl zincirleme olur? Antalya'nın ilçelerinin sayısı olursa zincirleme diyor ama buna tamlananı belirtisiz isim tamlaması olan belirtili isim tamlaması diyecek. Hani dikkat edin, Ö S Y M bu soru tipini artık zincirleme almıyor ama biz genel soru bankaları üzerinden gidiyoruz. Bu soru çözümünde de bu uyarıyı yapıyoruz. E'ye baktığımızda kitap okumanın, bakın kitap okumanın Hafızayı güçlendirdi. Kitap okumanın güçlendirdiği. Gençler, kitap okuma burada sizi şaşırtabilir. Şimdi okuma sözcüğü aitlik ilişkisi kurmuş mu buraya? Yani bir iyelik eki var mı okuma sözcüğünde? Yok. O zaman bu ikisi bir isim tamlaması kurmuyor. Birleşik bir sözcük gibi düşünebilirsiniz. Bu herhangi bir ilişki kurmadığı için bu benim için ne oluyor? Sadece tamlayan olur. Tamlayan bir kelime grubundan oluşuyor. Burada tamlanana bağlanıyor. Bu da belirtili isim tamlamasına giriyor. Cevabımız tabii ki de Diyarbakır olacak. Gelelim yedinci sorumuza. yedinci sorumuz karşımıza nasıl çıkacak? Gençler, yedinci sorumuzda diyor ki altı çizili sözcük isim değildir. Zaten yanında virgül varsa bunun sıfat olma ihtimali düşüktür. Zaten size böyle bir soru sorduğunda derdi sıfat mı zarf mı buna bakmak. Zaten bebeklik sözcüğü burada virgülü almışsa başka bir kelimeyle de bağ kurmadığı için bu hiçbir şekilde ne olamıyor? İsim dışında bir sözcük olamıyor. O yüzden A şıkkını eledik. Bebeklik bir isimdir. Şimdi olağanüstü dönemlerde hep bir kahraman çıkmıştır. Şimdi bakın, bir kahraman, nasıl kahraman ya da hangi kahraman? Bir kahraman. Kahraman sözcüğü burada isim. Tartışmayacağız. Şimdi bu kelime tehlikeli. Yalnız sözcüğü neyle bağlantı kurdu? Yaşama. Yaşama sözcüğü bir fiilimsi mi? Evet. O zaman bu bir fiilimsi ise nasıl yaşama? Yalnız yaşama. Yalnız sözcüğü burada zarf görevli oluyor. O zaman cevabımız Cizre. Dersin bitince senin dersin. Şöyle düşünelim. Senin dersin dediğimiz zaman ders kime ait? Sana ait. O zaman burada bir isim tamlaması görevli bir sözcük var. Burada tamlanan var. E bu da benim için bir isim oluyor. İsim tamlaması kurabildiği için. Nefret zaten tek başına bir isimdir. Cevabımız Cizre olacak. Bakıyoruz sözcüğümüze. Köy tamamen Çakırsaray'a bağlıydı diye giren bir metin. Hangisi yoktur? Yine Ö S Y M tarzı bir soru tipi. Basitlerden her zaman başlamanız lazım. Özel isim basit, zaten Çakırsaraylı özel isim. Bunu eledik. Sonrasında hemen bakıyoruz. Benim dikkatimi çeken çoğul isim var. Yani lerler sözcüğünün olduğu bir kelimeye bakalım hızlıca. Sözleri, bunu da eledik. Ek fiil almış isim. Bu da genellikle yüklem veya yüklem görevli sözcüklerde yer alıyor. Hızlıca baktığımızda tedbirli olmak gerekti. Bu bir fiildir. Gerekmek sözcüğüyle bağ kurmuş. Onun dediği sözleri ağzını açmadan dinledi ve sonunda peki dedi.
Ortalık ağardığı zaman artık kar gibi sarıklı, latalı, sakallı İstanbul Hoca yoktu. Yok sözcüğü benim için burada bir isimdir. İsim ek fiil alarak yüklem oluyor. O zaman bunu da eliyoruz. Geriye kaldı B ile C. Hem niteleme hem belirtme sıfatı almış birleşik bir isim. Yani bana diyor ki arkadaşım önce bir birleşik sözcük bul. Hızlıca bakıyorum. Burada birleşik sözcük zaten Çakır Saraylı. Şöyle rengimizi değiştirelim. Çakır Saraylı birleşik bir sözcük ama önünde bir sıfat yok. Hızlıca başka birleşik sözcüğe bakalım. Arıyoruz. <clears throat> Hızlıca baktık, baktık, baktık. Hani delikanlı bir tane yakaladık. Nasıl delikanlı? Tığ gibi delikanlı. Bu benim için sıfat. Niteleme sıfatı. Yani bunu yakaladık. Peki belirtme sıfatı var mı? Hayır, yok. O yüzden cevabımız Cizre. Peki türemiş isim var mı? Hızlıca ona bakacağız. Hemen bakıyoruz. Köy tamamen Çakırsaraylı'ya bağlıydı fakat yine de tedbirli olmak gerekti. Onun dediği sözlerin ağzını açmadan dinledi ve sonunda da peki dedi. Ortalık. Yani orta, ortalık zaten doğrudan türemiş bir isim oluyor. Cevabımız Cizre. Şöyle dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yine Ö S Y M tarzı bir soru. Buna dikkat edelim. Arasına sıfat girmiş belirtili bir isim tamlaması vardır. Hem niteleme hem belirtme sıfatı alan belirsiz. Yani zor bir soru. Ama ben basitlerden başlamak zorundayım. İkilemeyi bulmak zorundayım. Mesela ikilemeyi bulmak basit. Usul usul sözcüğünü gördük. İsim görevindedir demiş. Başka bir ikileme var mı? Hızlıca bakalım. Şöyle bir göz atıyoruz. Bir başka ikileme bulamadık. Şimdi bana diyor ki bulduğun ikileme isim görevinde olsun. Şimdi bu usul usul sözcüğü neyle bağlantı kurmuş? Cümleyi okuyalım. Ve güz geldi Ömür Hanım, dünya aydınlık sabahlarını yitiriyor usul usul. Nasıl yitiriyor? Usul usul yitiriyor. Fiile nasıl sorusunu sorduğumuzda cevabımızı zarf verecekti. Bu bana ne demiş? İsim demiş. O yüzden cevabım Cizre. Bakın basitle başlarsanız hem zaman kaybı olmamış olur ve şansınız varsa cevabınız da Cizre olur. Yine de diğerlerini bulalım. Hal eki almış birden fazla isim. Bakıyoruz. Aydınlık sabahlarını, hani hal eki almış birinci sözcük, belirtme haleki var. İnsanın içini ikinci belirtme haleki var. Maviliğinde, yani bu açık. Tamlayanı düşmüş birden fazla isim tamlaması vardır diyor. Bakıyoruz dünya aydınlık sabahlarını yitiriyor. Şimdi bakın sabahlar kime ait? Dünyaya ait. Yani dünyanın sabahları.
Ama burada dünyanın sözcüğü var mı? Yok. Bir tane bulduk. Bir tane daha bulsak tamamdır. Diyor ki insanın içini karartan bulutların seferi var. Göğün maviliğinde yağmur yağ, ha yağdı ha yağacak. İncecik bir çisenti yokluyor boşluğunu insan yüreğinin. Hüznün bütün koşulları hazır. Nedenini bilmediğim bir keder. Bak nedeni. Neden kime ait? Bir şeyin nedeni. Bakın iyelik ekim var. Nedeni, onun nedenini bilmediğim bir keder. O zaman tamlayanı düşmüş birden fazla isim tamlamasını da buldum. Hem niteleme hem de belirtme sıfatı alan bir belirtisiz isim tamlaması. Gençler belirtisiz isim tamlamasını ilk başta bulacağız. Bakıyoruz, dünya aydınlık sabahlarını yitiriyoruz. İnsan içini karartan bulutların seferi var göğüme. Buraları hızlıca geçiyoruz. İnsan yüreğini. İnsan yüreğinin boşluğu, bu bir zincirleme, bunu da eledik. Sonrasında hüznün bütün koşulları ne diyor? Nedeni bilmediğim bir keder akıyor damarlarımdan. Kalbimin üstünde binlerce bıçak ağzı ve yüzüm ömrümün atlası, düzlükleri bunaltı, yükseklikleri korku, uçurumları yıkıntılarımla dolu bir engebeler atlası. Çok da güzel bir cümleymiş. Engebeler atlası ifadesini görüyorum. Atlas neye ait? Engebelere. Bu bir belirtisiz isim tamlaması. Peki engebeler atlası. Nasıl engebeler atlası? Yıkıntılarımla dolu engebeler atlası. O zaman konuşamadık tabii ki de. O zaman burada bu benim için niteleme sıfatı. Hangi engebeler atlası? Bir engebeler atlası. O zaman bu da benim için belirtme sıfatı oluyor. Bunu da eledik. Arasına sıfat girmiş belirtili isim tamlaması az önce aslında bulmuştuk. Ne diyor? Hüznün koşulları. Koşullar kime ait? Hüzne. Hüznün koşulları dediğimde bir belirtili isim tamlaması var. Aha, şu aradaki hangi koşul? Bütün koşul diyebiliyoruz. O zaman araya sıfat girmiş belirtili isim tamlamasını da buluyoruz. Tekrar söylüyoruz, cevabımız Cizre olacak. Gelelim onuncu sorumuza. Yine Ö S Y M tarzı bir soru, yıldızımızı attık. Hangisi söylenemez? Basit olanlardan her zaman başlıyorsunuz. Yönelme hal eki almış birden fazla sözcük. Bakıyoruz, yönelme hal eki almış. Bakın bir tane buldum. Anlama ya, ırmağa. Dikkat ederseniz iki tane E A'yı gördük. O yüzden B'yi eledik. Sonrasında belirtili isim tamlaması yine basit olan bir sözcüktür. Kimselerin vakti. Hani birilerinin vakti. Vakit kime ait? Kimselere. O zaman bunu da eledik. Tamlayanı düşmüş birden fazla isim tamlaması vardır. <coughs> Bakalım baba evleri İlk kez girilen ırmağa dönüş, toprağa tutku kendinden dolayı. Onun kendi diyebiliriz aslında ama bunun kelime kökünü kök olarak sahipleniyoruz. Kulaklarımızı, kulaklarımızı, kulaklar kime ait? Bize ait, tamlayanı düşmüş birden fazla isim tamlaması. Belirsiz isim tamlaması baba evleri. Evler kime ait? Babaya ait. O zaman bunu da eledik. Tamlananı sıfat almış bir isim tamlaması vardır. Hızlıca bakıyoruz. Öncelikle kimselerin vakti herhangi bir sözcükte sıfat almamış. Baba evleri herhangi bir şekilde sıfat almamış. Ardından toprağa tutku kendinden dolayı kulaklarımızda bla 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 bla. Buraları geçtik hızlıca. Komşumuz yine tam, hani tamlayanımız yok, karımız yok. Yumruklar içi. Yumruklar içi bir belirsiz isim tamlaması ama bir sıfat almamış. O yüzden cevabımız Edirne oluyor. Kendinize iyi bakıyorsunuz.